Çanakkale'den günaydın. Deniz, gemiler, rüzgar, şehrin enerjisi daha ilk saniyede hissediliyor. Her şey huzurlu ama bir o kadar da capcanlı.
Gittik mi şu kaleye?
Ve karşımızda Dur Yolcu yazısı. Burası sadece bir şehir değil, bir ruh. Sahilden ayrılıyoruz. Sağlı solu esnaflar, araba girmeyen bir cadde. Şimdi Çanakkale'nin kalbine doğru ilerliyoruz. Bu sokak şehrin en keyifli yürüyüş rotası. Her yer hareketli, enerjik, sağda solda kafeler, dükkanlar, butik mağazalar, kokular, sesler, renkler, yiyecekler hepsi iç içe girmiş. Adım adım tarihi bir noktaya doğru yaklaşıyoruz. Bu cadde şehirle tanışmanın en güzel ve en keyifli yolu. Ve yavaş yavaş geldik. Biraz sonra şarkılara konu olan bir çarşının içine gireceğiz. Evet, Aynalı Çarşı gördüğünüz gibi. Her yerde tabelaları var zaten. Biraz sonra bu kapıdan içeri girince sadece bir çarşıya değil, türkülere konu olmuş bir geçmişe hep beraber adım atacağız. Evet, Aynalı Çarşı giriyoruz şu anda. Bu girişin kapısında ve çıkışında aynı şekilde Aynalı Çarşı yazısını görebilirsiniz. Tam girişte gözler aynalara takılıyor. İşte o meşhur türküde geçen yer. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. İçerisi rengarenk. El işi ürünler, tarih kokan objeler, minik hediyelikler. Her dükkanın ayrı bir hikayesi var eminim. Gezdikçe insan hem tarihe dokunuyor hem alışverişin keyfini çıkarıyor. Kokular, sesler, her şey mükemmel. Bir magnet, bir anahtarlık, belki sadece bir hatıra. Ama gerçekten buranın hissettirdiği çok çok fazla büyük bir şey var. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Tek tek dükkanlara bakıyoruz, geziyoruz. Buralar bazen otobüsler, tur otobüsleri duruyor ve o kadar çok kalabalık oluyor ki adım atılacak yer yok. Ama ben sabah geldiğim için şu anda kalabalık yarı yarıya az durumda. Çekim yapmamı daha kolaylaştırıyor. Yavaş yavaş çıkışa doğru yürüyoruz.
Çanakkale araştırmalarıma göre bir yavaş şehir ünvanı da almış zannederim. Burada her şey yavaş akıyor gerçekten. İnsanlar çok sakin. Herhangi bir şey konuştuğunda, bir şey istediğinde, göz teması kurduğunda o sakinliği ve huzuru hepsinde hissediyorsun. Bu da insana ayrı bir huzur veriyor. Sebepsiz yere. Ve burası çıkış. Çıkış ve giriş zaten aynı yerde. Tekrar sahile dönüyoruz. Çanakkale'nin o güçlü sesi bir kez daha karşımıza çıkıyor. Hangi ses? Yakınlaştırayım bunu size. Dur yolcu. Bastığın yeri toprak diyerek geçme tanı. Ve günümüzü güzel bir kahvaltıyla noktalıyoruz. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki rotada görüşürüz.